Merhabalar, Seda'nın Bıcır Tasarımlarına hoş geldiniz. Bugün benim de çok merak ettiğim Edding marka porselen kalemlerini deneyeceğiz ve tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce bildiğiniz gibi porselen boyadım fakat akrilik boyalar elimde var diye akrilik boyalarla boyamıştım. Onları dekoratif amaçlı yapmıştım. Eski tabaklardan e, dekoratif amaçlı kullandım. Üzerine vernik dedikten sonra da gayet kullanışlı oldu. Fakat tabii ki onları yemek esnasında kullanamıyorum ve makineye koyamıyorum. Bu yüzden porselen kalemlerini almaya karar verdim. İlk başta porselen boyalarına da baktım. Fakat böyle çok renkli kul-, e, almak istediğim için bunlar daha uygun geldi. otuz dokuz T L'ye aldım, e, paketini. Tane olarak almak isterseniz de on iki T L civarında kalemler. Farklı fiyatlarda var fakat internette araştırdığınızda en uygununu alabilirsiniz. Bu şekilde bardaklar, e, tabaklar, her türlü porselen yapılabilir. Isıya dayanıklı, e, olduğu için kullanışlı oluyor. Toz ve yağdan iyice arındırılmış temiz, e, yüzeyde uygulanabiliyor. Boyama yaptıktan sonra on beş dakika kurumaya bıraktıktan sonra, e, yüz altmış derecede ısıtılmış fırında yirmi beş dakika pişiriliyor. Bu şekilde soğuyuncaya kadar fırının içinde bırakılıp, e, daha sonra kullanılabiliyor. Gayet güzel. E, fakat renkler, e, ilk gördüğünüz kadar canlı kalmıyor. Hafiften biraz solgunluk oluyor fırınlandıktan sonra. Ben şimdi, e, sizlere bu kalemle nasıl çizim yaptığımı da göstereceğim. E, ben kalemleri ilk defa deniyorum bu arada. Bu yüzden de ilk yaptığım çizim çok güzel olsa da sonuç olarak hayal kırıklığına uğradım. Bunu da sizlerle, e, videomun sonlarında paylaşacağım. Şu anda sadece, e, size çizim nasıl yaptığımı göstereyim. Daha sonra o konuya da geçeceğiz. Öncelikle çizmek istediğimiz deseni kafamızda oluşturuyoruz veya böyle bir fotokopi yardımıyla, karbon kağıdıyla üzerine çiziyoruz. Kurşun kalemle de çizilebilir. İsterseniz, e, kendi tasarımınızla yapabilirsiniz veya bu şekilde kolaylık olsun diye karbon kağıdıyla kurşun kalemle üzerinden geçtikten sonra alttan çıkacaktır. Böyle beğendiğiniz bir deseni geçirebilirsiniz. E, bunun da yanlış yaptığınızda ıslak mendille çıkabiliyor. O yüzden, e, korkmayın, rahatlıkla çizebilirsiniz. Aynı şekilde boyalarımızı kullanırken de yanlışlık yaptığımızda çok fazla kurumaya bırakmadan hemen arkasından silersek, e, gayet güzel, e, silinebiliyor. O yüzden, e, korkunuz olmasın. Yanlış yaptığınızda ıslak mendille hemen silebilirsiniz. Bu şekilde ben desenimi, e, çiziyorum ilk önce. Daha sonra da boyamaya başlayacağım.
Porselen kalemlerinin boyaları da var. İsterseniz fırçayla boyamak isterseniz onları da kullanabilirsiniz. Tabii ki kalemler daha pratik oluyor. Bunların renk seçenekleri var. Ben, e, bu renkleri, ana renkleri tercih ettim. İsterseniz pembe tonları ve mavi tonlarında da bir seti var. E, fiyatı da otuz dokuz T L. Tek renk olarak da alabilirsiniz. Mesela sadece siyahla da yapabilirsiniz. Onlar da on iki T L fiyatları. Boyarken, e, boşluk bırakmamaya önem gösterin. Onlar çünkü daha sonrasında daha da açık renge dönüşüyor boyalar hafiften. Bu kadar canlı kalmıyor. Biraz böyle hafif solgunluk oluyor. Ee, ve aralardaki boşluklar daha çok belli oluyor o esnada. O yüzden daha çok üstünden geçebilirsiniz. Ben biraz buralarda, e, boşluklar bırakmışım. İlk tecrübe olarak bu size uyarım olsun. Şimdi çizimle sizi baş başa bırakayım. Çizim bittikten sonra size, e, <laughs> ufak hatamı anlatayım. Ve, e, sizin onu yapmamanız için bir daha sizi uyarayım. E, çok güzel gidiyor gördüğünüz gibi ve sizi çizimle baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, çizimim bitmek üzere gördüğünüz gibi. Burada, e, boyaların üst üste boyandığı zaman renginin değişip değişmeyeceğini, e, deneme istiyorum. Fakat değişmedi. E, ben belki sarıdan sonra yeşili hemen kullanırsam renkte açılma olur diye düşündüm. Fakat öyle bir şey olmuyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk.
Evet, artık şimdi gelelim <laughs> benim boyamam bitmek üzereyken yaptığım hatayı size anlatayım. Ben, e, porselen olarak düşündüğüm tabak meğerse seramikmiş ve bu yüzden seramik tabaklarda porselen, e, boyası olmuyormuş. Bunu anlamış olduk. Birazdan göstereceğim. Hayal kırıklığına uğradım. Neyse ki bundan sonra bir tane daha tabak boyamıştım. Onu sizlerle daha sonra paylaşacağım. İlk önce, e, bu yaptığım hatayı sizlerle paylaşmak istedim. Daha sonraki videomda da, e, diğer tabağımı da paylaşacağım. İkisini aynı anda, e, kuruduktan sonra fırına koydum. Fırına koyduktan sonra diğer tabakta hiçbir şey yokken bu tabağım birden böyle sulanmaya başladı. Ben dedim acaba düzelecek mi? Fakat düzelmedi. Üzerinde yağ tabakası gibi sapsarı bir, e, tabaka oluştu ve kenarlarda böyle, e, hafif yanmalar gibi siyahlıklar oluştu. Sonra baktım, o anda aklıma geldi. Dedim bu seramikti. <laughs> Bu yüzden olmadı anlaşılan ve sonuç bu şekilde. Arka tarafında böyle yağlar vardı. Ön tarafında da vardı. Ben o anda, e, canımın sıkkınlığıyla sizlerle paylaşacağımı düşünemedim ve <laughs> hemen onu yıkamaya başladım. Sonrasında sildim ilk başta. Ee, acaba ne oluyor diye anlayamadım. Sonrasında anladığım zaman artık, e, tabağın da elden gittiğini fark edince yıkamaya başladım. Böyle ön tarafları da arka tarafları da yanık lekeleri gibi vardı. Fakat yıkayınca çıktığını gördüm. Evet, bu hatayla da bu, ıı, tecrübeyi edinmiş olduk. Aslında paylaşıp paylaşmamayı düşündüm. Sonrasında sizler de belki aynı hatayı yapabilirsiniz. Aklınızda bulunsun diye ve desenime hiç kıyamadığım için bu şekilde hafızalarda kalmasını istediğim için paylaşmaya karar verdim. Evet, baykuşumuz bu şekilde hatırlamanız için son görüntüler böyle kalsın. Ee, siz bunu porselen olarak düşünün ve, e, inşallah sizinkinlerde böyle hatalar olmasın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum ve, e, daha sonraki videolarımda porselen boyama hakkında yenilikler, e, yaptım. Eski tabakları değerlendirdim. Sizlerle onları paylaşacağım ve gerçekten çok güzel oldular. Bu videom sizler için faydalı olduysa lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.